Neredesin?
Hiç aşık oldun mu?
Bilmem. Yani aşk dediğin kendiliğinden olmalı.
Lale Kıran.
Öteki tarafa hoş geldiniz. Bir serinlik hissediyorum sanki.
Serdar, çıkmanız lazım hadi. Yapamam. Yapamam, olmaz.
Ya anlamıyor musun ya? Sen beni anlamıyor musun? İstemiyorum sana diyorum. Düşünüyor musun bunları hiç?
Ben biraz daha buralarda olacağım. Belki fikrin değişir diye.
Haklıydın. Söyleyecek bir çift lafım var.
En etkileyici adamdı. İşte ben o Tolga'yı geri istiyorum.